Evet arkadaşlar, iki kilo kadar kayısım var. Şu şekilde yıkayıp çekirdeklerinden arındırıp tencereye koyacağım. Ee, bir çay bardağı kadar su koyacağım. Yumuşayana kadar pişireceğim. Pestil yapacağım ben bundan. İyice blend edeceğim. Yağlı kağıda dökeceğim. Yani e, pişme anını çekmeyeceğim arkadaşlar. Zaten herkes de biliyor nasıl piştiğini. İyice karıştırarak özleşene kadar pişiriyoruz. Sonra el blenderıyla çekeceğim. Hiç içine bir şey atmayacağım. Ee, şeker falan atmayın arkadaşlar. Nişasta da katmıyorum ben. Böyle pişirip blend, blenderdan geçirip yağlı kağıdın üzerine dökeceğim. Sevgiler, selamlar. Harika doğal kayısı. Evet arkadaşlar, kayısı pestili döküyorum. Doğal, mis gibi, nişasta yok. Hiçbir şey yok. Kendi şekeriyle, kabuğuyla yıkayıp ayıkladım, pişirdim, blenderdan geçirdim. Şöyle harika bir şekilde yayacağım. Mis gibi pestil. Şöyle kaşığınızla ya da bir spatula ile düzeltin. Kapat, sonra çekeriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde incecik serdim yağlı kağıdın üzerine. Yani e, iki günde güneş olursa iki günde kuruyor, incecik olacak tabii ki. Kuruduğu zaman da zar gibi kuruyor kayısı pestili arkadaşlar. İsterseniz üzerine ceviz falan, fındık dökebiliyorsunuz. Ama ben sade yapmayı tercih ettim. E, kuruduğunda e, iç dolgusu olarak da kullanabilirsiniz. E, çocuğum böyle seviyor. Ben de sade yaptım. Torunuma yapıyorum. Gerçekten harika. Mis gibi doğal. İçinde hiçbir katkı maddesi yoktur. Ne nişasta var ne de şeker. Muhteşem. Takipte kalın arkadaşlar. Tabii ki sonucunda göstereceğim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Dökmüş olduğum pestilim inanın bir günde kurudu. Yani ta akşam kurumuştu ama ben çekim yapacağım için sabaha bıraktım. Görüyorsunuz nasıl güzel soyulduğunu. İncecik oldu. Görüyor musunuz? O kadar rahat çıkıyor ki kesinlikle evinizde elinize geçen meyvelerinizi değerlendirmek için, kışa koymak için böyle yapabilirsiniz. Herhangi bir meyveden olabilir arkadaşlar. Kesinlikle içinde e, nişasta yok. Bir katkı maddesi yok. Şöyle yapıştı. Yani o da koktuğu için oldu. O kadar rahat çıkıyor. Görüyor musunuz?
Hiçbir yere leke yapmıyor. Yani bir bezin üzerine dökseniz e, zorlanırsınız çıkarmakta. Ama böyle mis gibi çıkıyor. Harika bir şekilde soyuldu gördüğünüz gibi, büyük olduğu için tabii ki birazcık dikkat istiyor. Yani küçük tepsilere dökerseniz daha rahat çıkacağından eminim arkadaşlar. Şöyle şunu da çıkarıyorum. Şu kağıtlarımızı toplayacağım. Şöyle. Mesela arkadaşlar şu şekilde açacağım. Şu şekilde açacağım. Makasla keseceğim. İstediğim büyüklükte keseceğim. Dediğim gibi ben sade yapacağım bu defa. Şöyle kesin. Mesela şu ortadan ayırın arkadaşlar. Hani o sizin isteğinize bağlı, büyük veyahut da küçük kesmek. Şöyle görüyorsunuz ne kadar zar gibi. Yani yumuşacık, katkısız. Şu şekilde mesela uzunlamasına keseceğim. Dediğim gibi boyutunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Büyüklüğünü, küçüklüğünü. Ben torunum için yaptığım için yani içine herhangi bir fındık, ceviz koymadım. Çünkü yemiyor. Eğer siz kendiniz için yaparsanız içine fındık, ceviz pişirirken de katabilirsiniz. E, dökmeden önce pestilinizi kağıda. Sonradan da sarabilirsiniz. O arzuya kalmış bir şey. Çocuğum için yaptığım için şöyle bir iki tane örnek göstereyim. Yani orantılı olup olmadığı o kadar da önemli değil. Sonra kesip küçültebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle rulo yaparak ne yapıyorum? Şuradan kesiyorum. Mesela şöyle tabağınıza koyun. Görüyor musunuz nasıl tuttuğunu? İncecik. Yani onu ikiye üçe de böleceğim. Paketlemek için böyle koyuyorum. Serin bir ortamda bir on beş yirmi dakika soğutacağım. Şu anda güneşte olduğu için e, dolaba direkt koymayacağım. Mesela ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şuradan makasınızla küçültebiliyorsunuz. Soğuttuktan sonra buzdolabı poşetine koyacağım. Buzdolabına alacağım arkadaşlar. Bunlar e, çünkü e, nemden etkilenip böceklenebilir. Onun için serin bir ortamda. E, serin bir ortamda şehirlerde pek yok. Onun için buzdolabınızda saklamanız lazım. Şu şekilde istediğiniz gibi saracaksınız.
O kadar sıcak ki hava. Mesela bunu kalın sardım. Ne yapıyorum? Şu şekilde bıçakla da kesebilirsiniz yani. Şöyle şöyle de yapabilirsiniz ikramlık. Mesela diyelim ki kahvenizin yanında ikramlık hazırlayacaksınız. Fındıkla, cevizle sarıp böyle ikramlıklar yapabilirsiniz lokum gibi. Küçük küçük. Bir tane de muska yapacağım. Sırf yani göstermek için. Dediğim gibi sıcak hava olduğu için birazcık e, makasıma yapışmalar oluyor. Örnek gösteriyorum. Mesela işte ceviz koydunuz. Şu şekilde arasına koyuyorsunuz. Çevirerek arkadaşlar, çevirerek muska haline getirebilirsiniz. Dolgulu yaparsanız. Şöyle şu şekilde işte elimde yapam dediğim zaman da maalesef biraz yamuk kaçtı. Yani herhangi bir şekilde sarabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık orantısız olduğu için, kestiğim uç olduğu için azıcık şeyler yaşandı. Yani bu olmadı. Bir tane düz yapmam lazım. Şöyle düzgün kesmem lazım. O köşeli olduğu için. Ee, bir doğrama tahtasının üzerinde keserek de yapabilirsiniz. Aslında getirmiştim ama doğrama tahtasını o anda telaştan böyle daha iyi olacak. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle, şu şekilde, şöyle görüyor musunuz? Yani biraz önceki kenarlar geldiği için fazla güzel olmadı. Şu şekilde. Ne yapıyorsunuz? Bu kalan arayı da arkadaşlar şöyle araya soktuğunuzda muska içindeki dolgusu hiç dökülmeden kalabiliyor. Böyle hazırlayacağım arkadaşlar. Tamamını öyle hazırlayıp dolaba yerleştireceğim. Takipte kalın. Sevgiler, selamlar olsun arkadaşlar. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Abone olun, paylaşım yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli. Ee, yani o kadar doğal ki hiçbir şekilde ilaç yok içinde. O yüzden tercih ediyorum zaten bunları yapmayı.
Elime organik meyve geçtiğinde yani ne olursa olsun erik, üzüm, ne olursa olsun değerlendiriyorum. Sizler de yaparsanız muhteşem atıştırmalık elde edersiniz. Sevgiler, selamlar olsun. Evet, sarma işlemimiz bitmek üzere. Bazılarını da bu şekilde koydum. Mesela istediğiniz çerezi kendiniz e, yapasınız diye yerken arkadaşlar bu şekilde açıyorsunuz. İstediğinizi sarıp fındık, fıstık, neyse ceviz. Ee, arkadaşlar çocuklarınıza kesinlikle bunu yapın. Çocuğu olan insanlara söylüyorum. Pis pis jelibonları alıp çocuklarınıza yedirmeyin. Yani onlar resmen zehir saçıyor. Şu şekilde videomu tamamlıyorum. Ee, ya, çocuğu küçük olanlar kesinlikle anneler birazcık e, yorulacaksınız ama lütfen çocuklarınıza hazır gıda yedirmemeye gayret edin. Soğuttuktan sonra pa- paket edeceğim arkadaşlar. Sevgiler, selamlar olsun.